Yayınımıza hoş geldiniz. Fenerbahçe bugün UEFA Avrupa Ligi'nde hedefe yürüme maçında Stuttgart'ı İstanbul Kadıköy'de bir sıfır mağlup etti. Takım bugün mücadele etti, kavga etti, yüreğini ortaya koydu. Taraftar da doksan dakika müthiş bir şekilde işin içindeydi açıkçası. Kadıköy'de özlediğimiz anları da zaman zaman gördüğümüz bir maç oldu. Vallahi ben kendi adıma sertliğe sertlikle cevap veren, sahada sonuna kadar kavgasını gösteren Fenerbahçe'yi özlemişim. Bu takımın şu anki en büyük sıkıntısı özgüven eksikliği. Ya bugün Bundesliga üçüncüsünü yendiniz işte. Hollanda Ligi lideri Feyenoord'u beş yedi bu takım. Lig bir takımı Nice'ı burada mağlup ettiniz. Artık yavaş yavaş o özgüveni bulup yani ivmelenmeye başlamamız lazım. Hafta sonu Antep maçı çok kıymetli bir hale geldi. Yani şuradan sonra o maçı kazanıp Beşiktaş maçına full konsantrasyonla çıkmamız lazım. Yani bir yerde bu takım yükselişe geçecekti. İnşallah bu maç onun başlangıcı olur. Şimdi bugün bir tane oyuncu ıslıklandı mı kardeşim sahada? Yeter ki o mücadeleyi, o özveriyi sahada verin. Gerisini Fenerbahçe taraftarına bırak. Stuttgart hocası Hoeneß de Fenerbahçe bugün tutkulu, arzulu ve istekli oynadı demiş. İşte sizden beklediğimiz olay bu abi. Şimdi gelelim olumlu taraflara. Kerem Aktürkoğlu'nu bugün çok beğendim. Son dört maç üç gol bir asist. Yalnız Kerem santrafor arıyor abi. Yani kafasını kaldırıyor. Yani orada alacak, verecek, gidecek. Santraforun açtığı alanlara girecek. Ama öyle bir santraforumuz yok. Yani durmadan bunu söylüyoruz. Fenerbahçe'nin devre arasında bir an evvel dokuz numara işini çözmesi lazım. En-Nesyri inanılmaz derecede kötü durumda. En-Nesyri'nin bu performansı takımın da üretkenliğini inanılmaz derecede baltalıyor. Dün Osimhen'i izlediniz işte. Bir santrafor bir takımın çehresini ne kadar değiştirir sorusunun cevabı Victor Osimhen. Yiğidi öldür hakkını yeme bu konuda. Yani artık orada pasör santraforla oynamak zorundayız En-Nesyri yerine. Zaman zaman Talisca'yla, zaman zaman Kerem Aktürkoğlu'yla bu işi yapabiliriz diye düşünüyorum. Alvarez'i çok beğendim. Bugün müthiş mücadele etti. İlk transfer olduğu zaman da söylemiştim. Futbolculuğu müthiştir. Yalnız onun yanı sıra saha içinde hani futbolun böyle kaşar dediğimiz amiyane tabirle pis tarafını, çirkeflik tarafını da çok iyi becerebilen tarzda bir oyuncu demiştim. Geçenlerde yaptığı bir paylaşımda bizi aşağıda görmek istiyorlar. Yalnız biz zaten aşağıdan geliyoruz demişti. Gel kardeşim. Senin gibi oyuncuların hastasıyız. İnşallah daha iyi olacaksın. Senin potansiyelini biliyoruz. Bu daha fragman diyelim. Alvarez'e sonuna kadar güveniyorum. Bambaşka bir şey izleyeceksiniz. Bana güvenin bu konuda. İsmail Alvarez orta sahası müthiş iş yapıyor şu an. Yalnız Fenerbahçe'nin savunmanın önünden top alacak. Yapacağı kısa paslarla o rakibin presini kırabilecek. Savunmanın arkasına uzun toplar atacak bir oyuncuya kesinlikle ihtiyacı var. Hakan Çalhanoğlu'nu Ali Koç'un yüzünden Kaçırdı Fenerbahçe. Bir gecede indirebilirdi. Beceriksiz Ali Koç bunu yapamadı. Ah başkan ah. Hakan Çalhanoğlu'nu alsaydın şu anda Fenerbahçe, çok net söylüyorum, iki gömlek yukarıdaydı şu an seviye olarak. İnşallah Saadettin Başkan oraya devre arasında bir transfer yapar da bu işi telafi ederiz. Fenerbahçe'nin bir ihtiyacı daha var. Yani Jayden Oosterwolde'den stoper olmaz kardeşim. Milan Skriniar'ın yanına kesinlikle Fenerbahçe'nin ayağı düzgün baba bir stoper alması lazım. Becao'dan umudumuzu zaten kestik. Çağlar'ı anladığım kadarıyla hoca beğenmiyor. Ben de beğenmiyorum çünkü çok geri kaçarak oynuyor. Çağlar da şu an on bir oynayamaz. Ondan da vazgeçtik. Jayden Oosterwolde zaten stoper değil kardeşim. Yani ben Oosterwolde'nin stoper oynamasına inanılmaz derecede karşıyım. Devre arasında Fenerbahçe'nin yapması bir gereken transferde stoper diye düşünüyorum. Yani reçete, Fenerbahçe'nin başarılı olmasının reçetesi bir dokuz, klasik dokuz, stoper, bir de Hakan Çalhanoğlu tarzı savunmanın önünden dediğimiz gibi paslarla oyunu kurabilecek, rakibin yaptığı presi kırabilecek bir oyuncu şart. Yeniden maça dönelim. Nene'yi çok beğendim bugün. Müthiş işler yaptı. Ya o da yavaş yavaş seviyesini bulmaya başlıyor. İlk geldiğinde ben dahil hepimiz eleştirmiştik ama yavaş yavaş sanki kendini göstermeye başladı gibi. Bugün bir başlangıç olsun onun içinde. Nene'yi cidden beğendim bugün oyundan çıkana kadar müthiş de mücadele etti. Bir parantez de burada Ederson'u açmak istiyorum. Ya kardeşim işte böyle kaliteli kaleciniz olduğu zaman özgüven ya. Kalede Ederson'un olduğunu gören oyuncu özgüven hisseder. İşte üst düzey bir kaleciye sahip olmanın konforu, seviyesi bambaşka. Yani bugün kalemizde kaleci var dedik gönül rahatlığıyla. İsmail'i çok beğendim. Yalnız İsmail'de şöyle bir korkum var. Yani maç içinde de yaşadı zaten. Yani İsmail'e çok yük bindi. Antep maçında özellikle ben İsmail'in sakatlanmasından korkuyorum. Kesseniz olmuyor. Oynatsanız inanılmaz derecede milli maçlardan sonra yani İsmail'e müthiş yük bindi. Ben İsmail'in sakatlanmasından korkuyorum. Yine de kötüyü çağırmayalım, maşallah diyelim İsmail'e. İsmail demişken bir de Deniz Undav'a değinelim. Kardeşim saha dışında yaptığınız soytarılığı saha içine taşımayın. Yani burası futbol sahası. Fenerbahçe taraftarı yine de sağduyulu davrandı. Yani ortamı çok germeye çalıştı ama İsmail zaten haddini bildirdi. Burada İsmail'i de tebrik ediyorum. Kardeşim hak edene hak ettiğini her zaman vereceksiniz yani. Soytarılığın, ahlaksızlığın lüzumu yok futbol sahalarında. Bir de maçın Danimarkalı hakemi Jakob Kohler'e değinelim. Ya kardeşim Alvarez'e yapılan bir hareket var. Ya buna kırmızı kart çıkarmayacaksan kardeşim sen bir daha hayatın boyunca hiçbir pozisyona kırmızı kart çıkaramazsın ya. Kesinlikle art niyetliydi maçın hakemi. Maç içinde de en az yedi sekiz tane net pozisyonda yani Stuttgart lehine kararlar verdi.
Türk hakemlerini aratmadı bize. Hadi hakem görmedi. VAR niye uyarmadı kardeşim? Adamlar ilk yarıdan on kişi kalacak. Bu seviyedeki bir maçta olmaması gereken bir hakemdi. İnşallah bir daha maç vermezler. Bir daha maç yönetemez Avrupa'da. Gitsin eyyamını kendi ülkesinde, kendi memleketinde Danimarka'da yapsın. Böyle hakemlerin futbolda işi yok kardeşim. Alvarez'e Fenerbahçe cezalarında yapılan bir hareket var. Stuttgart'ta yine penaltı çaldı ya. Ya bu kadar da art niyetli olduğunuzu göstermeyin abi. Bu işin altında yani söylemek istemiyorum şurada ama kardeşim bambaşka şeyler var. Yani bu hakemlerin de içinde dahil olduğu çok pis organizasyonlar var. Aklıma da başka bir şey gelmiyor açıkçası. Bu kadar art niyetli insanların hemfikir olduğu pozisyonlarda aksi karar veremez yoksa hakemler. Dediğimiz gibi Türk hakemlerini de aratmadı bize kardeşimiz sağ olsun. Yani hiçbir şekilde şu hakemlerden kurtulamıyoruz ya. Bu nasıl bir döngüye düştük? Nasıl bir organizasyonun içine düştük? İnanın anlamıyorum. İnanın çıldırmak üzereyim yani artık ya. O seviyeye geldik yani. Neyse ki Fenerbahçe'miz maçı bir sıfır kazandı. Gecenin keyif seviyesi on üzerinden on diyelim. Dün bildiğiniz gibi Stuttgart taraftarıyla röportaj yapmıştık. Çok iddialılardı. Biz Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyoruz demiştik. Sağ olsun Fenerbahçe'miz bizi bu konuda mahcup etmedi. Biz futbolun her zaman keyif tarafındayız, centilmenlik tarafındayız, dostluk tarafındayız. Buradan bir kere daha teşekkür ediyorum kendilerine. Bütün Stuttgart taraftarına Almanya'da tekrar selam olsun. Muharrem kardeşim bugün biz de Almanya'dayız ama bana selam söylemedin demişti. Kardeşim sana da selam olsun. Seni unutmadım tabii ki. Bir de Yücel abimiz, o da fanatik Galatasaraylıdır. Bugün Stuttgart kazanır, bunu yayında söyle demişti. Abicim sana söyledim, Fenerbahçe kazanır dedim. Çok şükür bizim dediğimiz oldu. Artık tamamen pazartesi oynayacağımız Gaziantepspor maçına odaklıyız. Ben Stuttgart maçından aldığımız özgüvenle Gaziantep'i de yeneceğimizi düşünüyorum. Fenerbahçe'nin yükselişe geçtiği bir dönemin başlangıcı olur inşallah bu iki maç. İnşallah Fenerbahçe'mizi güzel günler bekliyor. Mutlu olmayı en çok Fenerbahçe taraftarı hak ediyor. Yayınımızı burada son verirken bizlere destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınıza inanılmaz derecede ihtiyacım var. Videoların altına yorum yaparsanız çok memnun olurum. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.